Benim hastalığım hemoroid, idrardan bunları ameliyat olacaksın dediler. Oradan safra kesesinde taş, karaciğerde hepatit C, astım bronşit enerjisi diyorlardı. Her ay 2-3 sefer acile gidiyor. Ayda değil, haftada 3 sefer gidiyordum ben. Kafamda da damar tıkanıklığı, prostat şikayetim vardı. Yani ben hiç yatamıyordum. Benim bir saatim bir günüydü. Acile gidiyordum bir saat, yani böylecene ağrı kesi yapıyorlardı. Bir günüm de bir yıl diyordum, bir ay diyordum yani. Rahat görüyordum böylece. Ben devlet hastanesinde bir yıldır, daha ileriden gidiyordum da bir yıldır her hafta kan vermeye gidiyorum. Her hafta kan vermeye gidiyorum. Ondan sonra bizim yapacağımız bir iş yok dediler. Üniversiteye gönderdiler. Üniversitede dedi ki ben dedi hiçbir iş yapamam, yapamıyor. İstanbul, Ankara nereye gidersen götürün bunu dedi. Bir saat önce götürseniz sizin için faydalıdır bu hastane için. Buradan bitkiler geldikten sonra bir hafta sonra benim kanama durdu. 10 gün sonra ağrılarım geçti. 15 gün sonra bu astım daralma gitti. Kafamı yere koydum yani. 4-5 sene yastık böylece oturuyordum. Aynı sabahlar her gün böylece. İlaçları kullandım. Allah'ıma binlerce şükürler olsun tuvaletime de gitti. Bitkisel ürünlerini kullandım. Bütün hastalıklarım geçti. Allah bin kere razı olsun.